Özdeş KL levhalarının moleküllerinin ortalama kinetik enerjilerini gösteren modeller aşağıdaki gibidir. Bu levhalarla ilgili yargılardan hangileri doğrudur? 1. KL'den daha sıcaktır. Baktığımızda ortalama kinetik enerjisi K'nın ve L'nin, K'nınki daha büyük görünüyor. EK büyüktür, EL'dir. O zaman K'nın sıcaklığı L'den daha büyüktür. Birinci öncül doğrudur. İkinci öncül, K'nın iç enerjisi L'ninkinden daha çoktur. Bakın ortalama kinetik enerjileri kimin büyük? K'nın daha büyük. Sıcaklığı daha büyük olduğuna göre K'nın iç enerjisi L'den daha büyüktür. Bu da doğrudur. 3. K'nın ısısı L'ninkinden daha çoktur. Isıdan bahsedemeyiz. Yalnız başına maddelerin ısısından bahsedemeyiz. 4. K ve L üst üste konulursa K'dan L'ye ısı geçişi olur. Evet, bakın burada biz ne dedik biraz önce? TK büyüktür TL dedik. Isı da zaten sıcaklığı büyük olan maddeden sıcaklığı küçük olan maddeye doğru akan enerji türüdür ve Q ile gösterilir. Dördüncü öncülde doğrudur. Cevap 1, 2, 4 C seçeneğidir.